Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şu gördüğünüz Danone koleksiyonumu düzenleyeceğiz. O zaman hadi geçelim. Evet. Şimdi ilk olarak şuradakilerin hepsini çıkartmakla başlıyorum. Şuraya şöyle çıkartacağım ilk olarak. Şöyle koyalım şuralara hepsini. Çok dağınık. Çünkü buralara yenileri eklendi birkaçının. Mesela ne diyeyim, yenileri eklendi. Onun için mutluyum ve hani heyecanlıyım. Çıkanlar beni mutlu etti. İlk defa bir tane karakterim oldu. Bir tane de ilk defa bir şey daha oldu. İsmi neydi onun? Unuttum. Toparlıyorum şu an. Böyle gidiyor. Toparlıyorum şu anlık. Bir tanesi de bende vardı. Bir tanesi bende yok yine. Bir tanesinin çıkmış. Neyin olduğunu bilmiyorum. Şimdi toparlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Bu var. Bir de son olarak da şu var. Evet. Şimdi hepsi bitti. Yani bomboş gördüğünüz üzere. O zaman şu anda düzenlemeye başlayalım. İlk olarak prenseslerden başlamak istiyorum. Ay. İlk olarak prenseslerden başlayalım. O zaman ilk Cinderella'dan başlayalım. Cinderella. Ben de Cinderella iki tane çıktı. Bella'da iki tane var. Şöyle Bella. Görüyorsunuz Bella'mız, Bella'yı. Bir de son olarak şöyle bir prensesimiz var. Bu arada son değil. Yani bunun ismi neydi unuttum ama bu çıktı. Neyse. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Benim çok prensesim yok. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane prensesim var. Bir tane de şöyle Spider-Man ve arkadaşlarından böyle biri var. İsmini unuttum. Yani ismini çok bilmiyorum. <laughs> Ama böyle bir prenses var. Sonra bir de yeni bir aldığım prenses var. Moana, biliyorsunuz ki Moana'yı biliyorsunuzdur. Moana benim çok istediğim bir karakterdi ve şöyle gördüğünüz üzere çok güzel. Ben gerçekten Moana'nın çıkmasını çok istiyordum. En sonunda çıkarmayı başardım.
Çok mutluyum. O zaman şimdi onların malzemelerine geçelim. İlk saraydan başlayayım. Saray çok var. Bir tane var. İkinci çıktı. Üçüncü de geliyor. 3, 4. Evet, 4 tane. Bir tane daha kulemiz var. O da böyle bir kule. Bir tane daha aynısından. Sonra bir tane daha aynısından. Ve şimdi de o zaman benim en nadir bir tane çıkan şeyime geçelim. O da malzeme olarak bu çiçek. Bence ben bu çiçeği çok beğendim. Ama galiba bunu böyle değil de şunu koyacağım. Evet, yine aynısından devam ediyoruz. Şöyle görüyorsunuz zaten. Evet, koyduk. Evet, bunları şimdi şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunları yerleştiriyorum. Şöyle gördüğünüz üzere düzenliyorum hepsini. Teker teker sıra sıra düzenlemeye çalışıyorum. Hepsinin çok bitişik olmasına değil de daha çok güzel ve özenli durmasına çalışıyorum. Evet arkadaşlar, benim koleksiyonum böyle oluyor yani. Çok da koleksiyon denmez aslında. Ama işte gördüğünüz üzere böyle bir koleksiyonum var. Bu kız da bu çok bir prenses olmadığı için ben bunu böyle koymak istiyorum. Kurmadan veya kurarak koyalım. Sığmıyor. Ama halledeceğim. Moana çıktı bana açtığımda. Eskilerden hiç Moana'm yoktu ve bu beni gerçekten aşırı mutlu etti. Şu karakteri de şöyle koymak istiyorum. Evet. Şöyle ben size göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Son hali de böyle oldu.
Arkadaşlar, eğer videolarımın daha çok atmamı istiyorsanız abone olup like atıp kanalıma abone olup ve yorumlara bir tane kalp koyarsanız çok sevinirim. O zaman görüşürüz.